أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون سيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولا نجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهدك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في الصدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
29. sure Ankebut suresi, Kur'an-ı Kerim'in 29. suresi olup Mekke'de nazil olmuştur. 69 ayet, 785 kelime, 4211 harften ibarettir. Adını 41. ayetinde geçen Ankebut kelimesinden almıştır. Ankebut örümcek demektir. Bismi adıyla, Allah'ın adıyla, Er-Rahman Rahman, Er-Rahimi Rahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Ahasibe sandılar mı? Nasıl insanlar sandılar mı? En yutreku bırakılıvereceklerini mi? En sadece yekulu demeleriyle amenna biz iman ettik. Vehum ve onlar la geçirilmeden, la yuftenune imtihandan geçirilmeden. İnsanlar imtihandan geçirilmeden ve onlar sadece iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini mi sandılar? Şabi der ki, İslam'ı kabul edip Mekke'de kalan bir takım insanlar hakkında nazil olmuştur. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine-i Münevvere'de bulunan ashabı bunlara hicret etmedikçe ne ikrarlarının ne İslamlarının kendilerinden kabul edilmeyeceğini yazdılar. Onlar da bunun üzerine hicret etmek üzere yola çıktılar. Ancak müşrikler peşlerine düşerek bunları yakaladılar, onlara eziyet ettiler ve geri çevirdiler. İşte bunun üzerine onlar hakkında bu ayet-i kerime nazil oldu. وَلَقَدْ andolsun ki fetenna biz imtihandan geçirmişizdir ki اَلَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ onlardan öncekileri de. فَلَيَعْلَمَنَّ elbette ortaya çıkaracaktır Allahu Allah اَلَّذ۪ينَ صَدَقُوا doğruları وَلَيَعْلَمَنَّ mutlaka ortaya koyacaktır el-kâzibîne yalancıları da. Andolsun ki biz onları onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğruları da ortaya çıkaracak ve yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır. Em yoksa hasibe sandılar mı ellezine ya'melune yapanlar seyyiati kötülükleri en yesbikuna bizden kaçabileceklerini sa'e kötü ma ne kadar yahkumuna hüküm veriyorlar. Yoksa kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Ne kadar kötü hüküm veriyorlar. Men kim kâne yercu umuyorsa liqa'e kavuşmayı, Allah'a kavuşmayı fe inne bilsin ki ecele tayin ettiği o vakit Allah leatin elbet gelecektir. Ve huve o ve o semi'un her şeyi bitiren, semi'u her şeyi işiten, alimu her şeyi bilendir.
Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa bilsin ki Allah'ın tayin ettiği o vakit elbette gelecektir. O her şeyi işiten bilendir. وَمَنْ her kim cahede cihad ederse fe innema ancak yücahidu cihad etmiş olur li nefsihi kendisi için. İnnallâhe şüphesiz ki Allah leganiyyun mustagnidir anil alemin alemlerden. Ve kim cihad ederse kendisi için cihad etmiş olur. Şüphesiz ki Allah alemlerden mustagnidir. Putperestlerin başta Bilal-i Habeşi, Ammar ve Yasir gibi, Ammar ve Yasir gibi kimseler olmak üzere Müslümanlara uyguladıkları baskı ve zulümlerin dayanılmaz noktaya ulaştığı Mekke döneminin sonlarında inen bu ayetler, gerçek mümin ve Müslüman olmanın anlamının ve şartlarını ana çizgileriyle ortaya koyması bakımından büyük önem taşımaktadır. Buna göre insanların sorumluluklarını yerine getirme sayılmaları dolayısıyla gerçek manada Müslüman olmaları için inandık diyerek sözlü bir iman ikrarından bulunmaları yeterli değildir. Asıl dindarlık Allah'ın insanları inançları uğrunda bazı güçlüklerle imtihan ettiğinden ortaya çıkar. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edip وَعَمِلُوا salihati salih amel işleyenler, iyi amel işleyenler لَنُكَفِّرَنَّ elbette örteriz anhum onlara seyyiatihim kötülüklerini örteriz. وَلَنَخْرِجَنَّهُمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ ve onlara karşılıklarını veririz. Ahsene daha güzeliyle ellezî o güzellik ki kanu idi ya'melune yaptıklarının karşılığıydı. Ve iman edip iyi işler yapanların kötülüklerini elbette örteriz ve onlara yaptıklarının daha güzeliyle karşılık veririz. Rivayet olunduğuna göre bu ayetler müşriklerin eziyetlerinden dehşete kapılan sahabe bir grup Müslüman hakkında bir başka görüşe göre Ammar hakkında nazil olmuştur. Ve vasayna biz tavsiye etmiştir ve tavsiye etmişiz el insane insana bil valideyni ana ve babasına husnen iyi davranmasını ve in eğer cahedeke zorlarlarsa lituşrike bi bana ortak koşman için zorlarlarsa ma bir şeyi leyse olmayan leke seni bihi onlar hakkında ilmun bilgin fela tuti'huma onlara itaat etme ila ancak ileyye ancak banadır merci'ukum dönüşünüz. Feunebbiukum size haber vereceğim.
Bima kuntum olduklarınız ta'melune yapmış olduklarınızı haber vereceğim. Allah'ım sen affet ya Rabbi günahlarımızı. Ve biz sana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Ve eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Dönüşünüz ancak banadır, size yapmış olduklarınızı haber vereceğim. Sad bin Ebi Vakkas'ın şöyle dediği rivayet olunur. Ben anneme iyi davranan bir kimseydim. Müslüman olunca annem dedi ki ey Sad, bu ortaya seni çıkardığın din nedir? Bu ortaya yeni çıkardığın din nedir? Ya bu dinini bırakırsın ya da ben ölünceye kadar ne yerim ne içerim. Sonra ölürüm de bu yüzden kınanırsın ve sana ey annesinin katili diye hitap edilir. Ben dedim ki anneciğim bunu yapma. Ben bu dinimi asla hiçbir şey için bırakmam. Sad diyor ki annem hiçbir şey yemeden bir gün bir gece durdu. Dolayısıyla halsiz düştü. Sonra yine yemeden bir gün bir gece daha durdu. Bunu görünce dedim ki anneciğim vallahi sen biliyorsun ki senin 100 canın olsa ve birer birer çıksalar ben bu dinimi asla bırakmam. Bırakmam, ister ye ister işle. Annem bunu görünce kim o? Kim o? Özür dilerim. Evet. İster ye ister yeme dedim. Annem bunu görünce yemeği yedi. Bunun üzerine Yüce Allah şu ayeti indirdi. Biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişiz. Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. وَالَّذ۪ينَ yine o kimseler ki amenu iman edip ve amilu işleri yapanlar salihat iyi işler lenudhilennehu muhakkak katarız fi içine salihine salihler içine katarız.
Ve iman edip iyi işler yapanları muhakkak salihler içine katarız. Ve minen nasi men insan, öyle insanlardan var ki men kimi yekulu der amenna inandık billahi Allah'a fe izâ ne zaman uziye fakat eziyete uğratıldığı fi uğrunda Allah yolunda ceale tutar fitneten işkencesini nase insanların ke azabin azabı gibi Allah'ın azabı gibi. Velein halbuki cae gelecek olsa nesrun bir nusret min rabbike Rabbinden leyekulenne mutlaka derler inne doğrusu kunna biz de ma'akum sizinle beraberdik. Eveleyse değil midir Allahu Allah bi'a'leme en iyi bilen bima herkesin fi suduri kalplerindekini alemin bilen. Ve insanlardan kimi vardır ki Allah'a inandık der fakat Allah uğrunda eziyete uğratıldığı zaman insanların işkencesini Allah'ın azabı gibi tutar. Halbuki Rabbinden bir nusret gelecek olsa mutlaka doğrusu biz sizinle beraberdik derler. İyi de Allah herkesin kalbindekini en iyi bilen değil midir? وَلَيَعْلَمُنَّ elbette bilir Allahu Allah ellezine amenu iman edenleri وَلَيَعْلَمَنَّ elbette bilir Allahu Allah ellezine amenu iman edenleri ve leya'lemenne bilir el münafıkine ikiyüzlüleri de. Ve Allah elbette iman edenleri de bilir, ikiyüzlüleri de bilir. Ve kâle derler ellezine keferu kafirler lillezine amenu iman edenlere amenu tebi'u uyun sebilena bizim yolumuza. Vel nahmil biz yüklenelim hatayakum sizin günahlarınızı. Ve ma değildir hum onların bihamiline yüklenecek min hatayahum günahını min şeyin hiçbir şey. İnnehum gerçekte onlar lekâzibune yalancıdırlar. Ve kafirler iman edenlere bizim yolumuza uyun sizin günahlarınızı biz yüklenelim derler. Ve onların hiçbir günahını yüklenecek değillerdir. Gerçekte olanlar onlar yalancıdırlar. وَلَا يَحْمِلُنَّ elbette taşıyacaklar ethqâlehum kendi yüklerini ve ethqâlen nice yükleri ma'a birlikte ethqâlihim kendi yükleriyle ve la yus'elunne mutlaka sorguya çekileceklerdir ki yevme gününde kıyameti kıyamet gününde amma şeylerden kânu durdukları yefterûne uydurup. Elbette kendi yüklerini kendi yükleriyle birlikte kendi yüklerini kendi yükleriyle birlikte nice yükleri taşıyacaklar ve uydurup durdukları şeylerden kıyamet günü mutlaka sorguya çekileceklerdir.
وَلَقَدْ andolsun ki erselna biz gönderdik Nuhan Nuh'u ila kavmihi kendi kavmine. Felebise arasında kaldı fihim onların elfe bin senetin yıldan illa eksik hamsine 50 yıl amen süre bir süre. Feakadehum sonunda kendilerini yakalayıverdi tufanu tufan vehum onlar zalimune zulümlerini sürdürürken. Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik de 1000 yıldan 50 yıl eksik bir süre onların arasında kaldı. Sonunda onlar zulümlerini sürdürürken tufan kendilerini yakalayıverdi. Yukarıdaki ayetler iman nimetine erişen müminin Allah yolunda şerefli hizmetlerde bulunurken bir takım eza ve cefalara uğramasının mukadder olduğu konu edildi. Kalpte kök salan bir imanın bu gibi sıkıntı veren olaylar karşısında sarsılmayacağına işaretle yaşamakta olan müminlere bu konuda ölçü verildi. Arkasında inkarcı sapıkların zayıf imanlı kişileri Allah yolunda alıkoyma gayretlerine dikkatler çekilerek aydınlatıcı bilgiler verildi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.